Canlarım selamlar, ben Nurlan. E, bu hafta ikinci kez karşınızdayım. Çünkü e, malum bir konu var ve o konuyu son kez burada konuşuyorum. E, yani çok fazla soru geliyor. Hepimiz merak ediyoruz. Biliyorum yani bir haftadır, tam bir hafta oldu. Tam bir haftadır hepimiz bu gündemin içerisindeyiz maalesef. Yani kabuslar görüyoruz. Çok travmatik bir süreç oldu bütün ülkemiz için. Biliyorsunuz geçen cuma Surlar'da korkunç bir cinayet işlendi. on dokuz yaşında bir çocuk kendisi gibi on dokuz yaşında olan iki kız arkadaşını maalesef e, üzücü bir şekilde e, öldürdü ve kendisi de intihar etti. Böyle bir olay yaşadık. Şimdi bu konu e, geçen hafta, işte geçen cuma, cumartesi, pazar bildiklerimizden farklı bir e, noktaya taşındı. Bununla alakalı çok fazla soru geliyor, çok fazla yazı geliyor, çok fazla merak edilen e, şeyler var, başlıklar ve noktalar var. E, o yüzden ben burada son bir kez video çekmek ve e, konuşarak bu konuyu size aktarmak istedim. Çünkü yazılı e, yanlış anlaşılmalara neden oluyor. Biraz hassas bir konu yani. Instagram'dan paylaşıyorum ara ara ama e, dediğim gibi yani hassas bir konu, yanlış anlıyor insanlar, kırılıyor falan filan. E, o nedenle bunu biraz dediğim gibi son kez hem de sizin sorularınızı yanıtlamak için e, bu konuda son e, konuşmamı yapıyorum. Aslında bunun biraz kapatılması gerekiyor. E, çünkü toplumu etkileyecek, ruh sağlığı bozuk e, gençlerimizi etkileyecek bir mevzu. Çok da üzerinde durmamak yani <sighs> yani bilmiyorum, çok emin olamıyorum ama ben çok durmamak e, taraftarıyım artık açıkçası. Yani hepimiz normal hayatlarımıza artık da dönmek zorundayız yani e, canlarım ve dönmekle beraber dediğim gibi gençlerimizin de artık e, hani ya bilmiyorum, gördükçe yayılıyor yani kötülük de iyilik de bulaşıcıdır yani, konuştukça ve bunu e, şey yaptıkça, e, aktardıkça yayıyoruz yani. O yüzden e, hep dediğim gibi biz e, hayırlı ve güzel e, sözler edelim. Her şey hayırlı ve güzel olsun inşallah hepimiz için, ülkemiz için, Müslümanlar için, e, iyi insanlar için. Şimdi e, e, biliyorsunuz Mustafa Kılıç isimli bir beyefendi bir video paylaştı birkaç gün önce. E, aslında bu konuyu e, hepimizin şüpheleri vardı. Hepimizin e, şüpheleri vardı yani hani e, Surlar'daki cinayetin detaylarına baktığımızda hepimizin belli şüpheleri vardı. E, açıkçası bu adamcağız, bu gazeteci bir beyefendiymiş. Ben de ilk defa yani tam olarak bu videoyla tanıdım kendisini. E, öyle laflar etti ki yani e, bütün süreci değiştiren laflar etti. E, açıkçası bir video yayınladı. E, aslında olayın bir platonik aşk hikayesi olmadığını, e, bambaşka bir çerçevede olayı değerlendirmemiz gerektiğini aktardı videosunda. E, şimdi o video ile alakalı da birkaç şey söyleyeceğim. Kendi notlarımı da aktaracağım size. E, video çok fazla atıyorsunuz çünkü. E, beyefendiye te- teşekkür etmek isteriz. Bize yeni bir bakış açısı kazandırdı. Ama videosunda hatalı ve abarttığını düşündüğüm noktalar da var açıkçası.
Bir kere mesela o ins- insellik kavramından bahsediyor videoda. İşte diyor ki e, bu üç genç de işte bir satanist tarikatı üyeymiş. İşte Florya'da evleri varmış. E, belli ritüeller yapıyorlarmış. Kedi kesiyorlarmış falan filan. Ve bu tarikatın başında da lezbiyen insel bir kadın varmış falan diyor. Şimdi buralar çok e, e, yanlış, öyle söyleyeyim. Yani çünkü e, ve in, e, İnsellik öyle bir akım ki yani ilk başlama nedeni Amerika'dan, daha önce de söyledim, Amerika'dan yine dünyaya yayılmış bir akım. E, zoraki bekarlık, zaten çok fazla sağda solda duyuyorsunuz bu kavramı. Zoraki bekarlık demek. İnsanlar mecburen bekar kalan insanlara verilen bir e, aslında şey, bir statü, bir ünvan gibi. Ha, bu insanlar işte e, daha sonra işte böyle çeşitli sosyal medya alanlarında bir araya geldiler, gruplar kurdular, orada kadınlara, toplumlara öfkelerini saçtılar. E, sonuçta güzel bir şey değil yani siz sisteme karşı olan, topluma karşı olan bir grup var burada. Ee, özellikle ve kadınlara karşı olan bir grup, kız çocuklarına karşı olan bir grup var. Sevilmemelerinin nedeni, işte kız arkadaş edinememelerinin nedeni, evlenememelerinin nedeni o kadınlara ve kızlara bağlıyorlar yani genç kızlara bağlıyorlar. E, o yüzden tabii ki bu öfkenin e, bir yerde bir zehir saçması mümkün. Ama inselliğin e, satanizmle bir alakası yok. E, o beyefendi videosunda bu iki kavramı birbirine çok fazla karıştırıyor. E, zorlarsak her türlü akımın satanizmle bir bağlantısı olur ama inselliğin öyle bir bağlantısı yok. Yani insellik bir sosyal, e, antisosyal bir akım. Ve bu çocuk da zaten insel değil, daha önce de söyledim. Bu çocuk, bu olayları gerçekleştiren, bu katliamı gerçekleştiren çocuk kesinlikle insel değil. Yani e, çocuğun iki tane on dokuz yaşında ve iki tane kız arkadaşı var yahu. İki tane birbirinden güzel kız arkadaşı var. Çocuk kız arkadaş edinmekte hiç zorlanmamış, kendinden emin bir narsist ve aynı zamanda manipülatör. O yüzden bu çocuk zaten o kategori değil. O yüzden e, Mustafa Kılıç'ın o bahsettiği insel satanizm ritüeller falan ve oralara ben çok inanamadım. E, bu çocukların o kadar sofistike çocuklar olduğunu da düşünmüyorum. Yani bu üçünün bu kadar sofistike bir iş için bir araya gelmesi, işte ondan sonra gidip işte Florya'da ritüeller falan. Bunlar normal aile çocukları. Özellikle kız çocukları. Eminim ki annelerinden artık hani dizinin dibinden ayrılmayan, yani annelerinin aşırı e, korumacı olduğunu düşündüğüm kız çocukları. Yani bunların bu kadar sofistike bir şekilde bir tarikata üye olduğunu falan filan düşünmüyorum. Ama düşündüğüm nokta şu. Semih'in e, bu e, ruh sağlığı bozuk çocuğun, ama ona da bir yerde insan üzülüyor. Çünkü hep e, mutsuz bir şekilde doğmuş. Yani hasta doğmuş bu çocuk, çok açık. Zaten halüsinasyonlar görüyormuş. Babasının anlattığına göre babasına bir gün pencerenin dışında bir şey göstermiş. E, demiş ki işte bak görüyor musun benim gördüğümü gökyüzünde. Sanrıları var, halüsinasyonları var. Normal bir ruh sağlığına sahip değil. E, ve bu çocuk o iki kızı da etkilemiş yani. Ben, benim gördüğüm o. Bu çocuk o iki kızcağızı da o şeyin arasına almış. E, E, avucunun içine almış iki kızcağızı da. Yani Mustafa Kılıç videosunda e, kızların e, şeyi Semih'i etkilediğini, hatta e, İkbal'in e, Semih'i e, kasaplık için yönlendirdiğini söyledi. Ben onlara çok katılamıyorum. Belki bilmiyorum. Yani hani elinde çok net yazışmalar varsa, çok net belgeler varsa bilemeyeceğim ama ben onun öyle olduğunu düşünmüyorum. O kızın bu kadar yönlendirecek, bu kadar kontrolü sağlayacak bir mekanizma olduğunu düşünmüyorum bu arkadaşlık sürecinde. Buradaki beyin tabii ki e, Semih ve bu kızları etkisi altına aldığı kesin. Yani bizim geçen cuma duyduğumuz o, o cinayetin, o katliamın renginin tamamen değiştiğini görüyoruz şu durumda. Biz ne, ne diyorduk? Platonik bir aşk var. Çocuk beş yıldır bu kıza takıntılı. Kızı hatta e, bağlayarak sürüye sürüye surlara götürmüş. Kız bağırmış çağırmış, hiç kimse duymamış. E, böyle bir şeyden bahsediyorduk. Yani böyle bir olay örgüsü vardı karşımızda. Ama son çıkan şeylerden sonra bunun böyle olmadığını, hatta videosu da var. Yani ben de şoka girdim. E, bayağı bu kızcağız İkbal surlara hemen şeyin Semih'in arkasından çıkıyor. E, bayağı böyle telefonla konuşa konuşa çıkıyor. Hatta videoyu incelerseniz, Mobese kayıtlarını incelerseniz, hatta surlara çıkarken bir noktada çıkamıyor. Semih geliyor, ona yardım ediyor. Beraber çıkıyorlar falan filan. Aralarında aslında böyle bir e, bağ var. Kız kendisi çıkıyor. Ve o detaylar, de, şeytan gerçekten burada detaylarda saklı. Ve benim her zaman Instagram'dan takip eden e, sevgili takipçilerim de bilirler, artık dünyada her şey sembollerle aktarılıyor. İnsanlar sustu, diller sustu. Renkler, sayılar, hareketler, bunlarla konuşuyor artık her olay. Ve bu olayda da konuşan çok fazla şey var. Mesela e, orada İkbal'in baştan sona siyah giyinmiş olması. Ve dikkat edin, İkbal videoda elinde sadece telefon var, çantasız gidiyor. Çantasız çıkmış. Elinde başka cüzdan, hiçbir şey, kimlik, hiçbir şey yok. Te, e, siyahlara bürünmüş telefonla e, katilin peşinden giden bir şey görüyoruz biz orada. Çantasız çıktığını görüyoruz. Bir insan neden çantasız çıkar? Bir kadın çantasını almadan neden çıkar? Gerçekten insan düşünüyor bunu yani. Bunlara bakınca e, o kızın oraya bilerek gittiği e, şeyi daha daha fazla e, e, açıkçası kabul görüyor en azından benim açımdan. Dediğim gibi gayet çocuğu takip ederek bir siyah giyinerek, yine aynı şekilde Semih'in de siyah giyindiğini görüyoruz ve maalesef ilk önce katledilen ve çok ismi konuşulmayan Ayşenur'un da yine o gün siyah giyindiğini görüyoruz. Üçü de baştan sona bir siyah giyinmiş. Üçü de kendilerini bir şeye hazırlamışlar. Bir şeye hazırladıkları kesin. Ve bir mütabakat var arada. Bir mütabakat olduğu da kesin. O mütabakata üçü de uymuşlar. Ve bilmiyorum, bu biraz şey gelebilir size. Ama benim olaylarda izlen, e, edindiğim başka bir izlenim daha var. E, onu aktaracağım.
E, Semih, bu çocuk katil, kızları parçalamadan önce onların normal fotoğrafını çekiyor. Öldürdükten sonra fotoğraflarını çekmiş. Ben tabii ki yine o fotoğraflara bakmadım. O fotoğraflarda kızların e, vücut bütünlüğü var ve uyuyor gibilermiş. Bildiğin uyuyor gibilermiş. Hatta Ayşenur'un üzerini örtmüş. Yani buralarda bir noktada bir şefkat belirtisi de ben e, katilin o kurbanlarına karşı bir şefkati olduğunu sezinledim. Bir şefkat duyuyor. Ayşenur'un üzerini örtüyor. E, kızlar e, uyuyor gibi öyle bırakmış. Zaten onları yaptıktan sonra e, maalesef çocukları parçalıyor. Yani o nedenle baktığımızda gerçekten de e, Mustafa Kılıç'ın dediği gibi e, beyefendinin ismini aktarıyorum çünkü ilk e, onu referans göstermem gerekiyor. Onun emeğine saygı duymam gerekiyor. Çünkü bunları ilk dillendiren kişi kendisi oldu. Buna cesaret etti. E, bizim de bir sürü soru işareti var kafamızda ama bunları konuşamıyorduk tabii ki doğal olarak. E, yani bu üçünün de bir şey var ama burada ben bu üç arkadaşın kesin bir tarikata üye olduklarına, böyle bir Florya'da şey ritüellere gittiklerini düşünmüyorum. Ben burada e, Semih'in o iç dünyasını, o korkunç e, satanizme, o karanlığa uygun iç dünyasını bu kızlara aktardığını ve bu kızları manipüle ettiğini, burada beynin Semih olduğunu ve Semih'in bu grubu tamamen e, manipüle edip kendi e, işte şeyine çektiğini, kendi kulvarını çektiğini düşünüyorum açıkçası. E, bakalım yine de çıkabilir. Yani çünkü deniyor ki işte e, kedi kesme videoları var ellerinde, e, WhatsApp konuşmaları var ve belki bunları bizimle e, paylaşır devlete. Çok da paylaşılmasından yana değilim ben açıkçası. Bu konunun çok konuşulmasından yana değilim. Çünkü dediğim gibi maalesef böyle şeyler bulaşıyor ve e, artıyor. E, bir daha da görmeyelim inşallah ama böyle bir tehlike var. Yani böyle bir tehlike var. Böyle bir satanist gruplar var. E, zaten bir otuz yıl önce de yaşamıştık benzer bir olay, hatırlıyorsunuz. İnşallah bir daha da yaşamayan. Bunlar çok gençler. Üçü de on dokuz yaşında. Bu da çok garip. on dokuz biraz numerolojik olarak e, önemli bir sayıdır. Ama on dokuz daha rahmani bir sayıdır açıkçası. E, ama e, burada bu şeylerin ritüelinde, yani Semih'in ritüel yaparken bu sayıyı da e, göz önünde bulundurduğunu düşünüyorum. Ve aynı zamanda yine Semih'in şöyle bir amacı varmış. E, oraya giden görevliler anlatıyorlar. E, aslında e, kendisini ve e, şeyin e, İkbal'in vücudunu bir tahterevalli gibi bir mekanizmaya bağlamış. Aslında temel amacı, daha önce de söyledim, kendisini surlardan atarken e, bir taraftan da İkbal'in vücudunu surlara çekip e, dışarıdan görünmesini sağlamakmış temel amacı, ama bunu başaramıyor, e, yapamıyor. Zaten kendisi de e, surlardan düşüyor, bu şekilde e, ölüyor. Yani burada e, ciddi bir, dediğim gibi bir e, ayin, Üç arkadaşın bir araya gelerek yaptığı bir mütabakat söz konusu, sessizlik söz konusu. Yani İstanbul'u bilen bilir, İstanbul'da hiçbir yer gizli değildir. Yani İstanbul dünyanın en kalabalık şehirlerinden bir tanesi ve hiçbir yer gizli değildir. Orası da gizli değil. Yani e, Burası hala karanlık. Yani on üç elli sekizde bunlar buluşuyorlar. on altıda biz bu eylemi du-, duyuyoruz. E, o iki saat içerisinde bir e, çocuğun böyle bir parçalama eylemi yap-, Allah korusun böyle bir eylem yapması ve üzerinde hiçbir kan olmaması. Yani, e, gör-, söylenene göre, e, İkbal'in de hiç kanı yokmuş yani. Hani görenler öyle söylüyorlar. Çocuğun da üzerinde hiç kan yok. Yani ben orada onların tek başına olduğuna da çok inanamıyorum. Yani o çocuğun bu işlemleri tek başına yaptığına da inanamıyorum. Çünkü dikkat ederseniz çocuğun o son sigara içiş anında kendinden geçmiş ve yüzü bembeyaz, çok hani, e, durumdan memnuniyetsiz, hani durum onu hasta etmiş hal-, e, şekilde duruyor. Ve yine bir, e, şeyimin takipçim diyor ki ben o esnada oradaydım. E, aslında diyor, e, hani o İkbal'in kafasını yere atmak istemedi ama düştü kafa yere ve diyor ki yani, e, ve, e, herkes, aşağıdaki herkes çocuğa bağırırken o kendi kendine bir şeyler konuşuyordu diyor. Yani kendi kendine bir şeyler konuşuyordu. Kesinlikle kendinde değildi diyor. Ve hepimiz orada olan herkes bu olaydan etkilendik ve hiçbirimiz artık eskisi gibi olamayız diyor. Yani orada, e, in-, inanılmaz bir negatif enerji açığa çıkıyor. E, bu çocuk artık hangi şeyine göre işte Lucifer, Lucifer'in, e, Lucifer'in mührüne benziyor. Zaten, e, o kızı öldürme tarzı, e, o kızı şey yapma tarzı, yani İkbal'i parçalama tarzı Lucifer'in, e, mührü denen bir logo var. E, o mühre de gerçekten çok benziyor. Ben çok benzettim. Lucifer biliyorsunuz, e, bütün dinlerde şeytan olarak kabul edilen bir, e, varlıktır. Işık kelimesi oradan gelir. E, ışık Lucifer'den gelir. Çünkü mitolojiye göre insanlara ışığı ulaştıran Lucifer'dir. E, bu yüzden, e, sayfamda da paylaşıyorum. Işıklar içinde yat, ışık vesaire bu kelimelerden uzak durmak gerekiyor. Çünkü bunlar Lucifer'le özdeşleşmiş kelimelerdir. İşte, e, böyle söylemeyin, bakın bunlara dikkat edin dediğimizde de siz toplumu ayrıştırıyorsunuz diyorsunuz. Ya ölmüş, Müslüman ölmüş, nurlar içinde yat yani diyorum. Nurlar içinde deyin yani. Işık demeyin, ışık Lucifer'le alakalı bir kavram. Ve Lucifer şeytandır. Bakın e, insanları böyle yoldan çıkartan bir e, sistem bu. E, bunu söylediğimiz için bile şey yiyoruz yani, linç yiyoruz. Ama durumlar böyle canlarım. Maalesef e, böyle yani Lucifer'in etkilediği e, bir durum var. Bazılarına göre de, bazı teorilere göre de bu, bu da yine belki yanlış anlaşılacak ama bütün ihtimallerin masada durması gerekiyor. E, bütün ihtimallerin göz önünde bulundurulması gerekiyor. Çünkü bir anda ülkemize bir şiddet e, patlaması yaşandı. Evet, toplumda, devlette çok büyük çürümeler var, doğrudur. E, toplumumuz da artık buna çok eğilimli ama aynı zamanda bir anda dikkat ederseniz son bir ay içerisinde inanılmaz bir şiddet sarmalının içerisine girdik.
Bazı teorilere göre bu şiddet sarmalı biraz daha o metafizik şeyler, çok fazla düşmanımız var. Bizimle direkt e, harp edemeyen ama e, bizi yıkmak isteyen, bizi e, diz, bize gerçekten diz, devlet olarak, toplum olarak diz çökertmek isteyen çok fazla düşmanımız var. Bu düşmanlarımızın bir şeyi olabilir, metafizik bir saldırısı da olabilir yani. Toplumun ruh sağlığını e, bozacak bir saldırıyla da karşı karşıya olabiliriz. Bunu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Çünkü metafizik savaşlar hep vardı, var olmaya devam edecek. Yani içinizde cinlere, işte bu metafizik varlıklara, enerjisel varlıklara inanmayanlar olabilir. Ama bunlar var. Yani siz inanmıyorsunuz diye yok değil. Bunlar var. İlk günden itibaren bunlar dünyada, evrende bizimle beraber yaşıyorlar. E bana inanmayanlar, aa hiç harfler yoktur, cinler yoktur diyenler gidip bilimin, dünyadaki bilimin kurucusu olduğu kabul edilen Newton'un hikayelerine ve yazdıklarına bir baksınlar. Hayatına bir baksınlar. Bakalım Newton kim? Newton bilimin babasıdır. E, çok önemli işler yapmıştır, doğrudur. Ama Newton aynı zamanda bir okültisttir. Ezoterist, ezoterik bilgiye çok fazla önem veren, hatta bilimsel yaptığı çalışmalardan daha çok teolojik çalışmalar olan bir adamdır. Yani herhalde Newton'dan da daha akıllı değilsiniz kardeşim yani. Bu adam metafizik varlıklara inanıyorsa, bunlarla ilgili çalışmalar yapıyorsa, hatta bu şeyin içerisindeyse siz de bir susun yani. O açıdan gerçekten de böyle bir metafizik saldırıyla da karşı karşıya olabiliriz. Bu da bir ihtimal. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Çünkü biz e, Türkiye'de o kadar şiddet yok yani. Biz çok şiddet aslında yine dünyadaki şiddet sıralamasında yine e, çok ileride değiliz. Ama bir anda böyle bir şiddet sarmalının içerisine girdik. E, böyle bir şey de olmaz diyemiyorum ben yani. Böyle bir metafizik durum da olmaz diyemiyorum. Olabilir. Çünkü bize direkt saldırmaya çok da şey yap- teşebbüs etmeyecekleri kesin ama bu şekilde böyle insan, çünkü bir haftadır hiç olmazsa bu olay bir haftadır hepimizi travmalara soktu. Hepimizin ruh sağlığı yerle bir. Ee, bu olay bile yani topluma çok büyük zararlar veren bir olay. Ee, o açıdan bu, bu durum da söz konusu. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ee, ben bu Semih Çelik'in annesine ve babasına da bir iki şey söylemek istiyorum. Bu arada Ayşenur'dan çok bahsedilmiyor çünkü Ayşenur'un ailesi e, şey yapmış. E, bir e, yayın yasağı aldırmış. O yüzden Ayşenur'dan çok bahsedemiyoruz. E, Ayşenur'un kardeşlerinin bir açıklaması var. E, Ayşenur çok içine kapanık bir çocukmuş. İçine kapanıkmış. Ve bütün ailelerde bir kedi kelimesi var. Mesela Ayşenur'un ailesi de diyor ki Ayşenur çok fazla kedi videosu izlerdi. İkbal'in babası diyor ki İkbal'e kedi aldım. Ya böyle bir kedidir gidiyor yani. Böyle bir kedi şeyidir gidiyor, bu hikayenin bir parçası olmuş kedilerde. Ee, Garip. Yani sonuç olarak şunu anlıyoruz ki bu üç arkadaş öyle bir aralarında bir şey ilişki yok. E, gayet bir bağ var. Zaten İkbal'in de ruh sağlığı çok kırılgan. E, daha önce o da intihara teşebbüs etmiş. Burada en az tanıdığımız kişi Ayşenur. Ama İkbal'in de yani şey olduğunu biliyoruz. Yani intihara meyilli olduğunu ve daha önce intihar ettiğini. Ruh sağlığının çok çok iyi olmayan bir çocukcağız olduğunu biliyoruz. Hepsine Allah rahmet eylesin. E, burada Semih'in annesine babasıyla alakalı bir şey söyleyeceğim. Çünkü geçen gün annesiyle alakalı birkaç yorumu paylaştım ve e, insanlar tepki gösterdiler. Şimdi şöyle, Semih'in annesinin son telefon konuşmasını hepimiz dinledik. O son telefon konuşmasında yani oğlu bütün ülkeye şey yapmış, yani bütün ülkeyi sarsmış bir anne gibi şimdi konuşmuyordu yani. Konuşmuyordu. Bakın bazı çocuklar gerçekten zehirli doğar yani. Onlar zehirli tohumdur. Ee, ve bunlara yapamazsın yani şizofreni oluyor, işte çok ağır hastalık, ruh hastalığı doğan oluyor. Sonradan uyuşturucuya e, bir şekilde çocuğu kaptırıyorsunuz, kurtaramıyorsunuz. Yani kendi annesini babasını öldüren bir sürü çocuk var, doğrudur. Zaten belli ki Semih'ten de annesi babası korkuyorlarmış. Korkuyorlarmış yani. Çocuk kasa... Ya inanabiliyor musunuz? Ya böyle bir süreç olabilir mi? Çocuk gitmiş bu iş için kasaplık öğrenmiş ya. Ve e, kasaplıkta beraber çalıştığı bir adamı konuşturdular. Adam dedi ki vallahi dedi ustamız da şokta. Adam demiş ki iyi ki beni doğramadı bu. Çünkü sabah her sabah beraber aşağıya iniyorlarmış ikisi baş başa. E, yani böyle bir psikopatla çalışmış adam aylarca ve beraber her sabah e, ikisi baş başa işlem yapıyorlarmış. E, adam demiş ki iyi, iyi ki beni doğramadı bu. Yani şoktaymış ustası bile. Yani çocuk bu kadar hedefe odaklanmış, bu kadar bu işe odaklanmış. Ruh sağlığında artık ne fırtınalar varsa, nasıl halüsinasyonlar görüyorsa ya da belki metafizik olarak nasıl bir saldırı altındaysa, metafizik olarak nasıl varlıkların e, şeyi altındaysa, hükmü altındaysa çocuk e, bu iş için gidip kasaplık öğreniyor. İnanılmaz. Ve o kasaplık malzemelerini, bıçaklarını, o keskin bıçakları odasında tutuyormuş. Anne baba bunları odadan çıkarmaya bile endişe ediyorlarmış. Yani doğrudur, bu çocuk gerçekten bir canavar ama anne baba, baba da bu çocuğun annesi babası. Yani yine de bir ona o sorumluluk onlarda. Sorumluluk onlarda ama ben kadının konuşmalarından hiçbir sorumluluk bilinci görmedim. Dışarıdan olaylara bakan biri gibi konuşuyor. Bu çok yanlış? Yani bu çok yanlış buldum yani. Hani biz ondan daha fazla bu işin içerisindeyiz ve sürekli İkbal'in ailesini suçluyor. O İkbal diyor oğlumu hiç rahat bırakmadı diyor. E tamam, İkbal oğlunu rahat bırakmadı. E öbür kızın ne suçu vardı, ondan hiç bahsetmiyorsun. İkbal oğlunu rahat bırakmadı. E öbür kızı da katletti. Öbür kız kız arkadaşıydı. E diyor ki ben dedim ki oğlum şey yapın, <laughs> İkbal'i kaybedin, e, eve yeni taşınmışlardı, e, gitmediler de İstanbul'dan diyor. Kolay mı insanın şehir değiştirmesi? Başka bir yere. E senin oğlun yine şeytan yine gidip bulacaktı o kızı. E, öbür kız yine söz konusu. Yani onu yapmasa başka bir kıza yapacak.
E böyle yani böyle bir durum var. Hani oğlunu ona da yapmasa bir bak öbür kızı öldürdü. Belki başka bir kız İkbal yerine başka bir kız. Senin oğlun bu kadar psikolojisi bozukmuş. E sen oğlunun kız arkadaş edinmesine izin vermişsin. E sen oğlunla kızın aynı evde e, sizi kapı dışarı edip birlikte kalmalarına izin vermişsin. Yani böyle bir şey var mı ya? Böyle Türk toplumunda böyle bir şey var mı? Sizin çocuklarınız bunu yapıyor mu? Baba evden eve gelme kız arkadaşım evde diyor mu on dokuz yaşında çocuk? Ya bu kadar otoriteyi de sen bu çocuğa vermişsin. Ve yine kadının konuşmalarından şunu anlıyoruz. Çocuk annesine Hafize diye sesleniyormuş. İsmiyle sesleniyormuş. Yani hiç otorite yok. Hiçbir şey yok. Zaten çocuk çok e, ruh sağlığı problemli. Aynı zamanda annenin ve babanın tarzı da. Zaten babanın e, ifadesi içler acısı. üç aydır uyuşturucu kullanmıyordu diyor. Yani hani ya ben bir sorumsuz anne baba gördüm, kusura bakmayın. Bir sorumsuz anne baba gördüm. Hatta annenin konuşmalarından bir sakinleşme, bir rahatlama gördüm. Çünkü her gün öyle bir canavarla yatmışlar bunlar. Ve artık böyle belki bir derin nefes aldılar. Ee, o canavarın ortadan kalkmasıyla. Ee, onlara da zarar verebilirdi. Çünkü o rahatlamayı da anlıyorum. Gerçekten anlıyorum. Ama kadının ve adamın e, bu konuda hiçbir sorumluluk almaması beni çok rahatsız etti. Adamın dediğim gibi ifadesi zaten içler acısı. Ee, yani evet, anne baba burada çok önemli. O yüzden anneyi babayı da hiç şey, yapam şey yapamayız. Yani mesela Cem Garipoğlu'nun ailesine nasıl hepimiz bir nefret kusuyor, kusuyoruz. Ee, burada da yine anne babanın sorumluluğu var. Senin, senin evladın. Ve yani öyle bir konuşuyor ki o konuşmada, o röportajda öyle bir konuşuyor ki sanki e, o onun oğlu e, kızı parçalamamış da kız onun oğlunu parçalamış gibi konuşuyor. Böyle konuşuyor. Belki kestiler, bir şey yaptılar. Belki başka devamında başka sözleri de vardı. Ama e, en son A T V'ye kadının Semih Çelik'in annesinin en son A T V'ye verdiği röportaj böyle bir röportajdı. Beni çok rahatsız etti o kadının tutumu. E, hiç bir şey yok. Hiç öbür kızdan bahsetme yok. Tamamen İkbal'e odaklanmış. İkbal intihar etti. İkbal bilmem ne yaptı. İkbal'i bırak kardeşim. Sen bir kendi evladına bak. Kendi evladına bak. Kendi evladın hepimizi sarstı. Tarihe geçti. Ee, gerçekten tarihe geçti. Hiç unutulmayacak bir olaya imza attı. Sen bir canavar doğurmuşsun. Yani Allah korusun, Allah kimseye vermemiş, vermesin ama senin rahminde büyümüş bu. Ya birazcık bir sorumluluk alıp hani biraz bir tevazuyla, biraz daha şeyle hani e, e, şeyle konuşabilirsin yani bir başkasını suçlamak yerine. Gerçekten evlerden ırak olsun, çok acı bir olay. Ama dediğim gibi olayın da şeyleri bunlar, detayları bunlar. Ben de e, şu sonuç olarak şuna inanıyorum. Bu iş öyle bir platonik aşk, bir bilmem ne hikayesi değil. Bu bildiğiniz bir e, ritüel. Çocuğun zaten şeylerini falan ince, inceliyoruz. Resimlerini falan inceliyoruz. O resimlerde de Her şey çok açık. Bu karanlık gruplara biz bu çocuğu kaptırmışız. Dediğim gibi metafizik de olabilir, tamamen ruh sağlığı bozuk da olabilir. Ama ben bir sofistike eylem görmüyorum orada. Bu çocukların böyle aktif bir şekilde bir yeri iyi olduklarını açıkçası düşünmüyorum. Burada Semih'in etkisiyle, Semih'in manipülasyonlarıyla etkilenmiş iki tane kız çocuğu görüyorum. Evet canlarım, dediğim gibi bu konuyu ben burada kapatıyorum. Çok da artık açmak da istemiyorum. Bu travmadan hepimizin toplum travmaları çok da şey yapmaya gerek yok yani kaşımaya gerek yok. Ee, böyle. Hepinizi öpüyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar olsun inşallah.